Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2021 Taksim 438.966 ihale kayıt numaralı Taziye Hizmeti Organizasyonu ve Masa Sandalye Kiralanması Hizmet Alımı. İşe 4 adet istekli teklif vermiş bulunmakta. Teklif veren isteklileri sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Efe Sistem Hizmetleri, Bilgisayar, Tekstil, Yemekçilik, Gıda, İnşaat, Turizm, Taşımacılık, Elektrik, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Saver, Temizlik, İnşaat, Turizm, Gıda, Otomotiv, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Aydis, Catering, Gıda, Temizlik, Tekstil, Otomotiv, Taşımacılık, Turizm, İnşaat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü sıradaki istekli Adalya Otomasyon ve Destek Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 745.895 Türk Lirası 50 kuruş. Tekrar ediyorum. 745.895 Türk Lirası 50 kuruş. Teklif zarflarımızı sıra numarasına göre açıyoruz. Birinci sıradaki istekli Efe Sistem Hizmetleri, Bilgisayar, Tekstil, Temizlik, Gıda, İnşaat, Turizm, Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. 1.090.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 1.090.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 32.700 Türk Lirası. İstekli 60.000 TL tutarında 31.12.2021 tarihine kadar geçerli olan geçici teminat mektubu sunmuştur. Diğer belgelerini de okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat mektubu, banka referans mektubu, imza sirküleri, sunulmayacak belgeler tablosu, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlerin yer aldığı form, EKAP'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form.
İkinci sıradaki istekli Saver Temizlik, İnşaat, Turizm, Gıda, Otomotiv Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. EKAP'tan e-imza ile indirmiş olduğuna dair form, idari şartname ve bir teşekkür yazısı var. Teklifi yok. İkinci sırada bulunan istekli Saver Temizlik İnşaat Turizm'in teklifi değerlendirme dışı bırakılmıştır. Üçüncü sıradaki istekli Aydis Catering Gıda Temizlik Tekstil Otomotiv Taşımacılık İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. 1.197.500 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 1.197.500 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 35.925 Türk Lirası. İstekli 40.000 TL tutarında 30.11.2021 tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuş. Belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli. Geçici teminat mektubu, teminat mektup teyidi, banka referans mektubu, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlerin gösterilmiş olduğu form, Ticaret Sicil Gazetesi var ekinde, sunulmayacak bilgiler tablosu, iş deneyim belgesi, bilanço bilgileri, iş hacmine ilişkin belgeler, imza sirküleri, Vekaletname, imza beyannamesi, kapasite raporu ve işletme kayıt belgesi. Dördüncü sıradaki istekli Adalya Otomasyon ve Destek Hizmetleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. 671.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 671.000 Türk Lirası. Elektronik mi? Adalet yetkilisi burada mı? Teminatınız elektronik mi? Tamam, burada görünmüyor çünkü. Evet, ayırt edici numarası sunulmayacak belgeler tablosunda belirtilmiş. Teminat mektubu ile ilgili. Oradaki kontrolümüzü yapıp teminatını göreceğiz. Diğer belgelerini okuyorum. Oda sicil kayıt sureti, faaliyet belgesi, ticaret sicil gazetesi, imza sirküleri, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri bildiren form, bilanço ve gelir tablosu, banka referans mektubu, sunulmayacak bilgiler tablosu, iş deneyim belgesi, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli ve ihale dokümanının EKAP üzerinden indirmiş olduğuna dair form. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Detaylı incelemeden sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden sizlere tebliğ edilecek. Katılım için teşekkür ediyoruz.